Az önce eksi mi yedi? Hiç bakmadım ben. <sighs>
Yok ya.
If you're with me, I'm with you.
Bir squad wipe vardı.
Ulan bir Diamond'a çıkıyoruz.
O son squad'da da silseydik şey olurdu.
Şöyle sabit bir ekip olacak, düzenli oynuyor.
U F C Gold gibi ya. Alırız şimdi bir de.
I'm ready. Follow me. I will cut a path.
Introducing your champion.
Your death will come with speed and precision. That is the skill of a pilot.
Let's land here.
Let's go.
Get ready. Moving up.
İyilik elin günah olmaz diyerekten.
Sola inen var mı? Var. Heavy'ye iniyor yavşak.
Ayrılma ayrılma ayrılma.
Toplu durun da şey yapmayalım.
Elinden silah almam lazım normalde benim de. R üç yüz bir buldum.
Hallederiz ya. Sen al onu.
Nasıl?
Ağız ağza iki takım var orada. Bana bir shotgun lazım. Ben bunları tötlemeye gidiyorum.
Bekle bekle.
Gel gel.
Birlikte gidelim törte.
Geldim. Geldim geldim yürü.
Biri doksan yedi. Buraya pushluyor.
İkisi de orada. İkisi de orada.
Sağda mı solda mı? Sağda sağda sağda.
İkisi de sağda sağda.
Canını gördün.
Canı az.
Not so fast.
Sendeyim, gir direkt gir.
Kapıda.
Geri çık, alacağım, geri çık. Nak nak. Diğeri de burada. O da kırık, o da kırık.
Dikkat edin abi. Bravo bravo bravo.
Diğer takım gelecek.
Bu squad bitti de.
Diğer takım gelecek.
Diğerlere gelecek.
Yep.
Gelsinler, sıkıntı yok.
Shields are depleted. Recharging.
Aç abi kapıyı.
Elevated my skills.
Ora, onlar nerede? Onlara da basalım direkt oynayalım.
Next ring's far.
Oynayalım oynayalım. Önümüzde var.
Galiba bir sol alt. Duymuyorum ama görmüyorum.
Burada da biri ölmüş. Burada da biri ölmüş.
Karşıda. Canı yok. Adamın canı yok. Adam solo. Yanılmıyorsam. Kill bile atmamış.
Değildir. Değildir. Fight oluyordu.
iki, iki, iki. iki, iki. Devam devam.
Arkandayım.
Eşleyelim. Eş ultisi gelir.
Olur.
Öldürmemiz lazım.
Arkandayım arkandayım.
Koşuyorum.
Attention, Evo harvesters are online.
Üste mi çıktı, alta mı indi, redliyor mu bilmiyorum.
Üste çıkmıştır o, alsa inmez ya. Sesi gelir altta. Üste üst.
Üste. Üste üste. Kapıyı açtı çıktı.
Bekliyor. Yok.
Devam devam devam.
Bomba attı.
Bomba attı, bomba attı.
Bekle.
Aşağıdan kayıyor. Soldan kayıyor çıkışta. Çıkış solda kayıyor ikisi de.
Gidiyorlar.
Abi ultin geldi mi?
Şu an yok yetmiş sekiz. Şurada şurada. Aşağıda.
Tamam devam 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 devam.
Enemy here.
Bak bir de karşıda gidiyor. O ayrı herhalde.
Gördüm. Ayrı değil. Büyük ihtimal birimiz ölelim birimizi oyalayalım yapıyorlar da.
Yok, soldan kaydığını duydum ben onu.
Gördüm bak önümde önümde önümde.
Geldim.
Şurada.
Arkandayım arkandayım.
I need a thermite grenade.
Ben görmüyorum ya. Iron Sight'ı. Bizim, siz vurdunuz ya.
O öldü o öldü.
Allowing themselves to be caught.
Öldü.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum.
Tersi gitti.
Ultim var.
Bence ayrı yerlere kaçtılar ki şey olsun. Kaçabilelim.
Hı hı.
Evet.
Yep.
Ultim geldi bu arada.
Reloading.
O bence o kaçan bunun adamıydı
Yok.
Targeting that spot.
ha.
Oraya da gidelim.
Ulti var.
The champion has proved unworthy of the name.
Daha atmaya değer mi?
New kill leader. Surely you can take the title from them.
Bu tarafa da bir takım inmişti ya. Onlara da basalım.
Geliyorum arkandayım. Termite görürseniz işaretleyin alayım ben. Size zahmet. Tamam.
Ne lazım?
Termite.
Termite.
Var üstümde atarım ben sana.
Alırım. Rampage var. Bunu kullanırım.
Arkadaşına buradan craftlattı büyük ihtimal.
Toplarım daha bulursun.
Standing by for care package.
Altın ara otuz otuz salarım bu arada isteyen varsa. Ben Elstar aldım.
Yok ya düşman var işte.
Hiç şeye gerek yok. Ben şuradan bir Eva'yı alayım. Tamam.
Altın e, enerjimi alırım.
Ben bed craftlayıp geleceğim.
Enerjimi alırım bu arada varsa.
Bet yapayım bir tane. Betim yok hiç.
Beyler şunu alsanıza. Kimde heavy oynuyor?
Ben oynuyorum. Alacağım şimdi.
Wait. I have crafting to do.
Enerji yok ya.
Evet ne yazık ki.
Hiçbir yerde.
Şaşırtmadı.
Önümüzde bir şey var. Fight var. Bakabiliriz istiyorsan şu tarafa.
Moving here.
Gidelim ya. Hı hı.
Follow me.
Olur olur oraya gidelim. yetmiş enerjim var ama yeter ya bir fight. Hızlı bitirelim fight'ı, uzatmayalım.
Şurada var galiba.
Peakleşmezsek al zaten burada burada da var aynen.
Open supply bin here.
Al ben sana biraz daha bulayım
You'll
İçeride de var.
hatta.
find energy ammo here.
Eyvallah. Ya bir anda üçümüz de aynı yere gidip yani third atsalar da aynı takımı bir anda silersek bir arada ben fulllerim hemen canım
Extended energy magazine here. Level two.
Enerji burada
falan.
You'll find energy ammo here.
bolca var. Alabilirsin.
Tamamdır abi. Eyvallah.
I need it.
Şurada
Abi nerede ölüler
Burada
ses var.
var?
fightlıyorlar.
I'm going there.
Back tower atıyor bak ileride.
You would be wise to follow.
Fight diyorsa gidelim abi.
Let's go, let's go.
Fight'ları bittik. Kaçıyorlar herhalde. Alana gidiyorlar ya da.
Takımdan ayrı birini görürsen abi direkt söyle ultile. Hemen onu
Direkt
Sağ uçtu.
düşürelim ultiyle gidip.
ha, basacağım direkt ya. Sıkıntı yok. Bir görsem.
Hı hı. Ayrı birini görürsen hemen onu ultile, onu düşürelim.
Mobil respawn sesi geldi.
Diğer ikisini hallederiz.
Thermite attım.
Alayım.
Thermite grenade here.
Al eyvallah aldım. Ya, tam önünde e, respawn indirdiler bir tane mobil.
Aynen aynen şurada şurada kaldırdı. At abi o tepeye ultiyi,
Aynı adam büyük ihtimal.
Aha.
yaklaşalım.
Hemen geldim geldim.
İnenleri vurun. Buradan yetmez ya. Gel sağdan yaklaşalım.
Aşağıdan çıkar ya.
Dur dur uzak değil mi?
Yo, biraz daha aşağı insek atarım oraya yukarıya.
Belki başka takım da törler. Tepeden gidek de.
Tabii tabii. İlla giderler. on altı squad. Kimse fightlamamış.
Orayı basan olur zaten her türlü.
Sanırım önümüz önümüz önümüz.
Önüm önüm.
Kırık biri.
Yakalandı. Bas ona, bas ona, bas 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 bas.
Çok güzel ulti.
Kırık kırık kırık.
Arkanı, arkan bir can. Arkan bir can.
Nak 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 nak.
Biri nak, biri nak.
Bir bir bir. Bir canavar, bir canavar eşi. Helal.
Verdim can oyna. Harika öldü. Öldü.
Diğer takım üstten sıkıyor.
Oo ben uzadım.
Bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar.
Uzaktalar ya.
Bekleyin bekleyin.
Ha, uzaktalar, sıkıntı yok.
O inenler sıkıyor. Bekleyin ben.
Light Mac var mı bunda ya?
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Eyvallah.
Var bak burada.
Aldım aldım. Eyvallah.
Ya bir siktirin gidin abi ya. Bekleyin geleceğiz zaten.
Ben
Kanka sal işte sal çocuğum sen.
Kardeşim. Enerjisi olan var mı abi hiç?
Enerji maalesef.
Gördünüz mü? Adamlarda var mı?
bakmadım. Vardır bence, şu alttakinde vardır.
Yok. Yok yok hiçbirinde yok.
Ben görmedim de.
Eve kaçacağım.
Tamam. Çıktım.
Evaktayız abi. Şuraya gidelim.
Şuraya aldım. Portalım var.
Bakıyor tepeden bize.
Ultim geldiyse atacağım kafalarına zaten.
Kırılmak üzere.
Burada.
Bombalasınlar abi. Acele etmeyelim.
Ultim var benim, ultim var. Basabilirim istiyorsanız.
Enerji mermim var.
Bir tane daha kalırsak veya kırabilirsek basalım direkt.
Alacağım ben galiba, bakayım.
Şurada şurada.
Kırılsa da yeter ha.
Aynen.
Ah kırıldı, gel gel ultiye gel, ultiye gel, ultiye gel.
Koş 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 koş.
Gel ultiye.
altmış yedi. Gir gir, bir altmış daha yediler. Canları bir. Onlar aşağı inmeyecek.
Burada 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 bende bende. Kırık kırık kırık.
Koş koş aşağı inersek
Nak nak nak.
Canları yok.
koşarız.
Nak.
Diğeri de nak. Son adam.
Helal.
Öldü.
Biraz boklarını çıkarttım ben ya.
Bravo.
Helal.
Eline sağlık.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Helal.
Eve kaçtım bir tane.
Tamam çık.
Ama dedim öldüreceğim diye fazla manda izledim ben.
<laughs>
Let's go. Atarım abi. Basma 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 basma.
Tamam.
Atla.
Mermi aldım.
Beyler bir bet lazım bana.
Gidelim.
Craftlayıp geleceğim.
Tamam.
Altımıza ivak açıldı. İvak'a pushladım.
Yok bekle, bizimki yok, bizimki yok, bizimki yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam tepeye çıktım.
Geliyorum ben.
Evlere gel. Sıksana direkt, direkt sık sık sık. Nakalız belki oradan.
Aa gördüm gördüm. Son adam, son adam, son adam.
Son adamı sıkalım son adamı.
Adam size döndü, size döndü.
Bize geldi.
Üstünüze geliyorlar.
Az geri gel. Şuraya geldi.
Arkamıza indi tek. Tek arkamıza indi. Kırık puşla ona.
Gel burada burada bende bende.
O tek o tek o tek puşla arkandayım abi.
Kaçıyor, Octane kaçıyor.
Kaçtı.
Arkasındayım direkt. Şurada gel gel gel. Yakalayacağım gel.
Kovala kovala o tek.
Gördüm, eve girdi, eve girdi.
Şurada. Eve girmedi. Altta altta evin altında.
Okey.
Diğerleri de geliyor ona göre. Onu
Gelsin gelsin.
Evet evet.
vuralım hemen ayrıyken. Nerede?
Kaybettim. Şurada bir yerde.
Karşıya gitmiş.
Diğerleri geldi. Buradalar. Dikkat edin. İkisi de orada.
Tamam oynayacağız.
Lifeline yetmiş.
Soldan yanaşıyorum. Altta shield basıyor.
Low'da kalma.
Altta shield basıyor.
Yeter.
Altta shield basıyor.
Abi sen aşağıdasın, dikkat et. Hop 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 hop.
Low'da kalmayın. Low'da kalmayın. İyi oynuyorlar.
Evet. Sağda biri. Sağa geliyor biri, dikkat et.
Portal geliyor.
Geldim geldim. Arkaya geldim.
Braid portal geldi. Başka squad mı
Evet, içimize attı.
Çatıdayım.
bilmiyorum. Sıkıntı yok.
Çatıdayım.
İçimizi.
Sıkıntı yok. Peş ultisi de geldi.
Portal açtı.
Ne oluyor amına koyayım?
Yukarı yukarı.
Hmm.
Oo, dört geldi. dört geldi. dört geldi.
Portalı burada.
dört dört bu dört dört.
Tam burada kal abi. İçeride kal. İçeride kal.
Ten seconds. Rings just ahead.
Bakalım nak var mı? Yok.
Portala belki giren olur.
Nak hala yok.
yüzde doksan beş. doksan beş portalım. Gelsin atacağım ben onu.
Şurada bak, şuradalar.
Şurada.
Gelsene. Gelsene benimle abi. Beni takip et. Gel beni takip et.
Portalım geldi. Ultim geldi.
Tam tam beni takip et.
Sendeyim.
Birlikte, hep birlikte bak. İçerideler. Bir, iyice birbirlerine girdiler.
İçerideler ya.
Gel. Bitti bir takım. Bitti bir takım.
Gir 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 gir.
Hızlı gel.
Gir gir sen gir. Camdan vuruyorum ben, gir. Kilitlendi, kırık. Kırılmak üzere içeride. Abi şeyin içinde.
Girdim.
Sendeyim.
Bitti. All takım dead. Bir tane daha şey var. Third var.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Geliyorlar. Tam tam ulti açtım. Ultinin içinde kal abi. Girdi.
Bak geliyor geliyor. Kırık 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 kırık.
Kırık.
Bir canı var. Yukarıdakinin bir canı var. Üsttekinin.
Zırh basıyorum. Çıkma çıkma dışarı çıkma.
Ark edim.
Diğerleri de var.
Ark edim, benden uzak dur.
Yukarıdakinin portala gelsene.
Ben de yedim.
Bak burada burada camda camda.
Eliminate the enemy.
Burada öleceğiz. Kalırsak öleceğiz burada.
Girdi içeri. Tek.
Bir canı var. Nak.
Bana bir.
Gitti.
Burada burada kapıda kapıda. Cam var.
Zırh basıyorum.
Pencere buraya.
Arka cam.
I have reached the maximum level.
Kırık oda sağda. Gelsene kapıdan çık sağda hemen.
Bekleyin.
Tamam yakalandım yakaladım yakaladım.
Burada burada.
Geldim bekleyin.
Abi kırık ikisi de.
Sen alsana alsana sen, bakıyorum ben.
My bad my bad.
Nak nak.
Kaldırmış.
Nak sen al, kaldır kaldır kaldır. Kırık bir canı var bir canı var bir canı var. Bir canı var, al onu al. Helal.
Nice.
Bu kadar.
Tut beni tut beni tut beni.
Lifeline'ı al direkt önce.
Hit attım, aşağı gitti, dur.
Bravo.
My skill.
Ha, zonda, zondaymışız. Adam kaldırıyorlar karşıda. Dikkat.
<clears throat>
Al abi şunu. Al şu camı da.
Eyvallah.
Abi ben onları kırdım diye çıktım dışarıya.
Ya sıkıntı yok, hepsini aldım.
Ben bir canım ya.
Termite lazım yine bana gelirseniz.
Orada gelme şansım yoktu benim. Buluruz herhalde.
Ne o?
Termite.
Termite diyor da.
Enerjim bitti bu arada. on tane kaldı.
Drone var mı?
Complete.
Ne?
Karşımız drone değil. Ya da siktir et, siktir et.
Attım. Gelmedi mi?
Yok yok. Ee, buglandı herhalde.
Burada bolca bet var, onu alın bak istiyorsanız.
Karşı şurada kaldırdılar.
Abi on enerjim var.
iki üç tane res geldi şu an.
Lifeline sen şunu alsana.
Enerji var burada. Full enerji gel.
Şunu al bas sen. Bas şunu. Ha bu lazım olacak.
Eyvallah.
Ultimate accelerant here.
Aldım.
Bunlarda var mı termite?
Bakamadım. Sana shotgun ammo lazım. Buldum.
Tamam.
Okey.
Hadi gidelim. Şuradan gitmemiz lazım.
Aldım. Dur geldim.
Alan vuracak bu alan.
Geldim sana.
Hmm, medkit alıp geleceğim.
Yok, siktir et.
Healing.
Sana koyayım, tertemiz ettik var ya. Bütün haritayı biz aldık.
Maşallah maşallah. yedi kilim var benim şu an, kill liderim.
Ben de asist var ki yok. iki kill dört asist.
Güzel güzel. Beraber bulduk ya, şey değil.
Önümde önümde.
Geldim.
Belki ben on dört saniye var. Fightlamasak da olur.
Ultim var benim. Bak koşuyor. Kırık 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 kırık. Bir canı var.
Kırık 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 bir can.
Bir can... Ulan bir canı var onun. Arkadaki de kırık. O da bir can.
Yanında değilim ya.
Koş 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 koş.
Geliyor.
Ultim var mı abi?
Ultiyi bastım. Attım ultiyi gel.
İki takım var.
Ultiyi
İki takım var.
A tear to give us.
bastım gel.
Sola attım ben ulti.
Aa çok kötü attın abi, arkandalar.
Bak burada burada burada. Nak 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 nak.
Çok içeridesin, çok içeridesin.
Biraz yedi bu lan. İki takım var burada. <coughs> Kenji şurada.
Çok tip çok tip.
Low low. Helal.
Nako nako nako.
Ben cover'dayım gelebiliyorsan. Evde var bir tane.
Duvarın arkasına gel abi.
Bir dakika. Bir dakika.
Duvarın arkasına gel. Another bana sıkıyor.
Şurada var şurada var.
Attım, smokladım onları.
Geldim duvardayım.
Gel bize.
E, harikasın. Geldim geldim.
Evin içi var.
Şurada var bir tane.
Adam rezede.
İki tane nak var. İki tane nak var orada.
Rezede.
Abi tepeden beni vurdu.
Nakladım. Bir tane nak. İçeri oynayın.
Arkamdan girdi.
Gelin gelin.
Arka kapından girdi Bengdor.
Tamam. Geliyorum. Teksin teksin teksin. Lifeline gel.
Beni tutabilir misin abi? Öldü o zaten.
Do not let the best
Alan geliyor.
Eve oynasanız var ya.
Oynayacağız.
Geliyor, size geliyor. Solunuz.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok.
Shield out.
Öte kaldırırsın abi, önünden craft var ya.
Shields are depleted.
Alacağım alacağım.
Recharging.
Oo fuck.
Diğer takım oynadı onlara sanırım.
Arkam doğru zaten.
Yok, kimse oynamadı ya.
Şu an önümdeler.
Yo yo arkadakilere.
Onları sağ...
Incoming.
Seni takip etmiyorlar.
Ha, onlar aynen. Sağında ark, ark fırlatıyor bir tane fuse etrafa.
Alacağım ben sizi bir dakika.
One minute and the ring is close.
Abi burada kaldırma istiyorsan, safe'te kaldır.
Geliyor. Yo yo burada kaldırmayacağım. Şöyle şurada bir alayım.
I have the banner. We must correct their failure.
Ultim gelse her türlü alırım.
Sol şehir.
Dümdüz soldan git ya.
Aynen aynen. Ya burayı da alırdık da senin ulti iki takımın ortasında kalınca patladık biraz abi
forty-five seconds until the ring closes.
Evet.
ya.
Evet evet. Orada dört tane nak vardı ha iki takımdan ama.
Naklar çoktu da biz de biraz patladık.
Onu bir daha halledeceğim şimdi. O cover'da direkt alıyorum.
Deploying a respawn.
Onlar hazır fight'tayken, yo hazır fight'talar.
Daha da ileride alabilirdim.
Kimse yok.
Hallederiz ya. Hmm, loot buluruz.
Birazdan döndükleri zaman sık bırakmazlar şeyi. Ultim de geldi, çatıya çıkaracağım sizi direkt. İnin siz.
Hadi hadi bu maç şampiyonluk.
İnşallah.
Abi o çatının altındalar, bize geliyorlar.
Tamam ultim var.
Okey.
Ultiyi ben direkt basıyorum, onu cover yapacağım size. Direkt ultiyle çıkın.
Olur.
Sol, al, soldan sıkıyor.
Sağlı sollu.
Gelen yok gelen yok.
Sağlı sollu.
Çık direkt yukarı gel.
Arada kalacağız. Arada kalacağız.
Yo iyi iyi. Burayı burayı gel.
Bak şuraya gelsene.
Aşağı ineceğim.
Ha benim burası tam cover bak.
Aşağıdayım. Loot arıyorum. Mermi lazım. Enerji var burada.
Tamam.
Çok lazım olacak sana, al.
Karşımız dolu.
Aa, Lobo ultisi açtı şurada.
Enemy far.
Orada mı?
Yep, duydum.
Onları onlara pushlayalım mı?
Don't let them slip away.
Tamam bas bas bas.
Evet evet işaretini de açtı.
Açtıysa bas.
Beyler bunları, onları öldürsek çok iyi olur bu arada.
Bak şurada şurada şurada.
Doğru söylüyor.
Şurada.
Bekle arkadan geleceğim. Bekle bekle basma tek.
Yo yak... Yakın mı?
Geldim.
Ha, sensin.
Kırılmak üzereydi biri. Kaçtılar arkaya.
Aa burada. Kırık nak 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 nak.
Kırık biri düştü. Düştü düştü.
Bir, bir nak. Diğeri de low, diğeri de low. Bas bas. Bastım ben, lifeline kaldırıyor.
Pushluyorum, mermim yok bak ona göre.
Lifeline kaldırıyor. Gelmiş. Yardım lazım.
Arkandayım abi.
Yakalandı. Bekleyim.
Lifeline kaldırdı adamları.
Bekleyim. Ka bekleyim.
Eş kırık kırılmak üzere.
Pushlamamız lazım. Pushlamamız lazım.
Bas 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 bas.
Let's go.
Bas. Girin abi girin.
Gelmiyorsunuz abi.
Kırık kırık. O da kırık, o da kırık.
Nak biri.
İki tane nak. İki, iki nak.
İkisi nak. İkisi nak.
Lan low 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 low. O canaz canaz.
Kırık.
Öyle.
Öldü.
Bomba geldi. Third party geldi. Kırdım. Yukarıdakini aldım. Çıksana geri. Geri çık.
Oo, herkes bizi sıkıyor.
Bendeler bendeler. Çık geri çık geri. Koş koş. Lifeline önünde var. Bir smoke bir smoke. Biz de arkadayız biz. Ah be.
Aa, yapacak iş şey kalmadı abi.
Yok yok, herkes bizi oynadı.
G G.
Evet evet.
G G G G.
Bir gerçeği bu arada. Ah şu maça bir şampiyonluk yakışırdı ya.
İyi bu da güzel ya yani. Gördüğümüze yapıştık direkt. O sonda gelen third party sıkıntı oldu.
Dört.
Hem senin oradan geldi, sağdan geldi, hem üstten geldiler.
Evet. Soldakini hadi gene hallederdik. Shield mid dedik de sağdan gelen kötü oldu.
Soldakini ben yakaladım, biraz vurdum da.
Gene de o fukaralıkla iyi sildik diğerlerini ya.
Hmm.